Sevgili öğrenciler, ben İlk ve Acil Yardım Program Başkanı, Öğretim Görevlisi Mehmet Halil ÖZTÜRK. İlk ve Acil Yardım Programı'na baktığımızda tıbbi ve travmatik acillerin olay yerindeki acil bakımını profesyonel düzeyde uygulayarak en uygun sağlık kuruluşuna ulaştırılmasını sağlayan sağlık çalışanlarını yetiştirmek üzere kurulmuş bir programdır. Bu program ön lisans düzeyindedir ve İlk ve Acil Yardım Teknikeri eğitimi vermektedir. Programımız 1998-99 yılları arasında öğrenci almaya başlamıştır ve köklü bir programdır. Programımız ön lisans programı olup örgün eğitim ile eğitim öğretim veren, dili Türkçe olarak eğitim veren bir programdır ve sektörün beklentilerini karşılayacak şekilde düzenlenmiştir. Eğitim süremiz 2 yıl olup 4 yarı yıldan oluşmaktadır. Birinci yarı yıl tamamen teorik ve okul içi uygulamalardan oluşmakta. Diğer yarı yıllar ise okul dışı uygulamalar ve teorik derslerden oluşmaktadır. Denizli İl Merkezi'nde bulunan 12 adet 112 acil sağlık hizmetleri istasyonunda, ambulanslarda, devlet ve üniversite acillerinde uygulama yapma imkanımız mevcuttur. Her öğrenci her yarı yılda ortalama minimum 3 hafta ile 1,5 ay arasında 112 acil sağlık hizmetleri istasyonlarında, ambulanslarda uygulama yapabilmektedirler. Bu uygulamalar öğrencilerimizin mesleğini yerinde inceleme ve deneyim kazanma fırsatı sağlamaktadır. Bu okul olarak bizim en büyük avantajlarımızdan bir tanesidir. Ambulansa binmeden kimse mezun olmamaktadır. Program kapsamında kurumlar arası yatay geçiş ve dikey geçiş yapılabilmektedir. Dikey geçiş ile acil yardım ve afet yönetimi ile hemşirelik lisans programlarına geçebilmekteyiz. Programımızda 3 adet öğretim elemanı mevcuttur. Sınıflarımız ortalama 70'er 75'er kişiliktir. Ayrıca programımızın Pamukkale Üniversitesi Kınıklı Kampüsü'nde yer alması öğrencilerimize üniversitenin tüm sosyal olanaklarından kolaylıkla yararlanabileceği bir imkan sağlamaktadır. Programımızı tamamladığınızda, tüm gereksinimlerini yerine getirdiğinizde mezunlar ilk ve acil yardım alanında ön lisans diploması almaktadır. Yurt dışı olarak da paramedik ünvanı alınmaktadır. Bu bölümden mezunlar Sağlık Bakanlığı 112 ambulans istasyonlarında, hastane acillerinde ve özel ambulans şirketlerinde ilk ve acil yardım teknikeri olarak çalışmaktadırlar. Tercihlerinizi yaparken Pamukkale Üniversitesi'ni tercih etmenizi tavsiye ediyorum ve şimdiden başarılar diliyorum.